Dünyadaki hiçbir şey kararlılığın yerini almayı başaramaz. Yetenek alamaz. Dünyada yetenekli, başarısız adamlardan bol şey yoktur. Zeka alamaz. Ödüllendirilmeyen zeka klişeden başka bir şey değil. Eğitim alamaz. Dünya eğitimli ahmaklarla doludur. Sadece kararlılık ve azim ayakta kalır.
Şanssız ama kendi çapında çek.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz.
Ha? Ha, aynen abi.
Arkadaşlar Gökhan abiyle Ali abiyle kümes ziyaretine geldik.
Tek yaptılar bunu.
Hey abi normal.
Furkan kardeşimizi kışın çekmiştik.
Selamünaleyküm.
Bir YouTube kanalı vardı. Neydi kanalın adı?
O bir o bir ben onu değiştirdim.
Onu değiştirdin.
Oyun kuşu Furkan oldu.
Evet, yeni Oyun Kuşu Furkan diye.
O camiaya atıldık.
Baksana adam isimlikle geldi.
Ha, isimliği çıkartayım artık ya. <laughs> Yeter, mesai bitti.
<laughs> Mesai.
Mesai bitti.
Arkadaşlar Furkan kardeşimiz de bizlerle birlikte oyun kuşuna gönül verenlerden.
Arkadaşlar şimdi Furkan tam benim komşum. Şöyle göster. Hani yuvayı kaldırmak isterseniz adresi belli ediyorum. Sensitive'i bulun.
<laughs>
500 metre sonra solda kalıyor. Kaldırabilirsiniz. Benim kümese gelmeyin.
Abi çok sağ ol abi.
<laughs>
Çok güzel yardımcı oluyorsun.
Furkan yeni başladı arkadaşlar. Geçen kış koydu ekelerini. Şimdi yavrularını almış. Yavrularını uçuruyor. Ha, çok büyük bir iddiası yok ama hani kendi çapında hem video çekiyor hem de kuşları tanıtıyor.
Evet, YouTube kanalının üstüne bir değinelim.
Çoğunlukla zaten yavru eğitimi falan yapıyor.
Yeni ekelerin de zaten çoğu değişti. Zaten göreceksin abi.
Öyle mi? Ha, şimdi göreceğiz. Ben de hiç görmedim kuşlarını.
Ekelerin çoğu değişti.
Oyun Kuşu Furkan mıydı
Göreceğiz.
Oyun kuşu.
kanalın adı?
Oyun.
Aşağı linki de bırakıyoruz arkadaşlar.
Linkini bırak da.
Abone olursanız.
Oradan takip edin. Bir katkıda bulunursunuz. Hem de komşumuz zaten. Bir takım da ben vereceğim buraya. O da burada uçuracak. Nasipse. Bir bakalım ne var ne yok.
İnşallah.
Ben de bilmiyorum. Hiç görmedim. Bakalım ne var. Kırıkkale'den mi geldi? Uçuruyor mu sen şimdi?
Abi beyaz var var.
Uçan var mı? Tamam at çıkar şöyle bir.
Yavru beyazlar uçuruyor.
Tamam uçur.
Bakacağım abi.
Şöyle bir kanat yapısına, kuyruk yapısına.
Oğlum bayağı da iriymiş bu.
Ha, hepsi öyle abi işte. Gelen kuşlar Kırıkkale'den gelen yavrular.
Ha, bak. Daha şeyini atmamış.
Ya işte yeni yeni tüyden Hı hı.
Kırıkkale'den mi geldi bunlar?
Bunlar Kırıkkale'den gelen yavrular işte.
Oo, maşallah iyiymiş ha.
Kışın geldiydi ya bir çift.
Dur oğlum, dur oğlum, dur.
Maşallah elde durmuyor abi.
Bir bit ilacı yap bunlara yalnız.
Yok ki yani nereden alacağım yapacağım.
Ben de var, ben sana yardım ederim.
Bitolik miydi neydi lan? Arkadaşlar bit olan varsa kuşlarında bitolik diye bir bilotik ha.
Blotik, blotik.
O çok etkili. Kuşlarınıza yapın onu, fısfıslayın. Nasıl yapıldığını Furkan'dan takip edin. O Furkan'a göstereceğiz. Bunu yere mi bırakayım?
Nasıl istiyorsan. Yerden de kendi de kalkıyor.
Yerde bir görelim.
Ya genelde çatıya kalkıyor, oradan kalkıyor.
Oradan tekrar kaldırıyormuş abi.
Tek uçuyor mu bu?
Onun yumurta kardeşi var.
Sopası da maşallah 3 metre.
Evet. Gökhan abi
Ha?
Yumurta kardeşi.
yumurta kardeşi.
He. Kuşlar çok kuvvetli lan. Çok güçlüler he. Mutlu. Bunun kanatları daha kısa arkadaşlar. Sen ha, öyle mi?
Bu daha küçük abi. Bu onun küçüğü.
Ha, bu kuşların hata yapması gayet ideal. Normal. Ya işte çatı işi de böyle kötü.
Kırıkkale kuşlar sert olur abi.
Abi sertlikten nasıl kuvvetli biliyor musun? Elinde tutamıyor. Kuş zaten iyi kuş zaten. Elini aldığında bırak beni diye cebelleşecek abi. İyi nefeslenmişler oğlum. Bu sıktı olan mı bu?
Yok, sıktı olan orada en büyük abileri.
Öyle mi?
O bir yumurtası çıkmadı. Biri çıktı, biri çıkmadı. Biri boş.
İlk yumurtası mı?
İlk yumurtası.
Normaldir ya. Dişi de genç mi?
Diğeri de sıkı sıka girdi.
Dişi de genç mi? Dişisi.
Dişi de genç abi, dün şey oldu. Dün gece yumurta sıkışması yaşadı bu hayvan.
Ha.
Sonra sabah bir baktıydım böyle yumuşak bir yumurta bırakmış, delmiş, onu da içmiş içini. Yumuşak yani böyle yumurta zar, kabuğu yok, kemiği yok.
Zarı yok, zarı. Şeyi yok, kemiği yok. Ha. Ona ne veriyorduk lan Mutlu, bir hap vardı.
Ben kum falan verdim.
Abi kalsiyum eksikliğinden kaynaklanıyor.
Ha.
Ona kalsiyumla eczaneden Dekavit.
Ha, dekabit. Şey de yapabilirsin. Bu yumurta kabuğu var ya, onu haşla, sularını onu koy.
Yarım yarım 10 gün Dekavit attım mı tamamdır abi.
Bunlar şimdi gayet de güzel uçuyorlar moruk ya. Şey değil değil mi? Taklaya dönmediler.
Döndüler döndüler.
Döndüler mi?
Oo, bunlar da döndü. En küçük yavru da şimdi bel kırıyordu, şimdi o da döndü.
Bunlar şimdi Kırıkkale'den gelme değil mi?
Kırıkkale'nin yavruları abi bunlar.
Anne babaları bu sende mi?
Ben de burada.
Oo, çok güzel, çok güzel. Şekerlerle aynı ayarda ha. Mutlu.
Evet abi. Zoom'a basayım biraz daha.
Bunlar daha yavru işte abi, daha yeni yeni bunları yeni zaten taklaya düştüler bunlar.
Ne kadar süredir uçuruyor bunları?
Abi bunları 2,5-3 hafta belki o videolardan bakmam lazım. Belki 2 hafta, belki 2,5 hafta abi.
Çok çabuk çevirmişler değil mi Ali abi? İyi çevirmişler ya. Güzel de bakmışsın ha. Sağlıkları iyi.
Evet abi bakıyorum ya. Bakımlarını yapıyorum, şeylerini yapıyorum.
Ben hiç görmüyorum lan. Bana da yakın aslında ama.
<laughs> Gel.
Gelirse vermem ha.
<laughs>
İndirirsen benimdir de.
Abi zaten var ya, kaçırdığım hiçbir kuş ben bu Askent'te yok yani.
Yok.
Hiç haber gelmedi.
Bulamazsın.
Şey yaptırıyorum. Bilezik yaptırıyorum ya. Furkan Pekok numaram falan bırakacağım.
Bana gelmiyor gelse.
Şimdi o işte ondan da korkuyorum.
Esas o zaman hiç vermiyorlar.
Gökhan abi onu dedi.
Ha.
Birader bir bileklik yaptırınca o
Ben kaç tane kaybettim, bir tanesi gelmedi.
Markalı kuşu vermezler, iyi diyor.
Sen şey yazdır ya. Mehmet Hoca yazdır, verirler.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Bunları böyle her gün uçuruyorum abi.
Arkadaşlar şu anda akşam hava karardı. Ay de çıktı. Hava bayağı karanlık.
Komşular rahatsız olmuyor değil mi?
Yok yok, kimse bir şey yok.
Zaten çoğunlukla boş gibi buralar.
Çoğu şey zaten seviniyor. Yaz kış buradayım ya.
Ha.
Evimilerimize falan mukat olursun Furkan diyorlar.
Ha öyle mi?
Giden tabii tabii ondan da memnunlar. Şimdi inmeye yüz tuttu bunlar işte böyle. Şimdi gelip çatının birini atacak. Bunlar bir türlü buraya şey yapamadım.
Yerine mi inmiyor?
Yerine inmiyor. Aslında açsam iner, açayım mı? Aç aç.
Ağaç buraya insinler de bizden korkabilirler. Arkadaşlar alan çok dar. Bir de biz buradayız. Yani karşıya inmesi gayet normal. Normalde şurası ideal. Tam bu masanın olduğu yer değil mi abi? Buraya iyi oynar. Sen ne yap biliyor musun Furkan?
Başım döndü vallahi.
Burası var ya, buraya şöyle küçük hedef gibi bir şey yap, burada yemle.
Yaptım yaptım.
Ha?
Şöyle bir şey yap.
Nereye koyuyorsun onu?
Ha, buraya koyuyorum.
Oraya olur mu oğlum?
Nereye koyayım?
Tam bu masanın buraya koyacağım. Şimdi değil lan, şimdi değil, sonra.
Şuraya masayı oraya çekelim. Gökhan, masayı oraya çekelim mi?
Ha? Yok şimdi bugünlük artık yapacak bir şey yok da. Bak ne yap biliyor musun? Buraya koy onu. Kuşlar da burada yemiyor. Oraya koyulur mu? Oraya gelip gelip oynayacak.
Böyle
Hayır abi buraya koy. Bak burada, burası açık. Gelir şuradan gelir, şuradan gelir. Anladın mı?
Kırıkkale'den gelen dişi abi. Hala yumurtaya yatıyor. Bak belinden anlarsın zaten. Yumurta atmış mı atmamış abi, daha yumurtlayacak. Şu Mehmet'in verdiği gök.
Mehmet sana gök mü verdi?
Hı. 3 tane kuş verdi Mehmet.
Ha, üçü de burada mı?
Yok. Biri Mehmet'e geri gitti. Gökün arka tepe.
Bu mu?
Hı, bu Mehmet'in verdiği gök.
Gönder onu.
Ha?
Gönder gönder.
O yumurtayı inecek bakalım.
Güzel oldu o.
Lan ne güzel oldu. Sana nasıl? Gönder gönder gönder. Bozun birinde bak nefes darlığı var he.
Tamam indiler.
Abi var ya. Bir tane boz var zaten. Onun dişisi öldü.
O da ölecek.
Onu ne yapayım abi?
Durumu hiç iyi değil. İlaç vereceksin oğlum. Ne yapacağım mı var?
Şekerinin rengi güzelmiş. Tam kırçıllı mırçıllı. Boz da iyi.
Ha, en küçük yavrular da bu abi işte.
Bu bozu nereden aldın?
İşte abi Kırıkkale'den gelenler.
Gökle boz gibiler. Aynen.
İçeride
Bu takkalı beyazlar mı bunların anne babası?
Evet abi. Şu o gün baktığın şey.
Bu değil mi?
Bozkirli.
Ha bu şeyden aldım.
Bunu dedim bu bende kalsın da bir bakalım burada.
Siirt'ten gelen. Bu çok güzel olacak. Bu güzel olacak. Öbürü tıkta.
Bu kardeşleri mi şu beyaz?
Evet, en küçükler işte bu. Hani sana bir kere videosunu attım ya. Hatta iki tane video attım. Bir odada attım onun videosunu. Abi daha cik cik dedim. Kanat sesine bak dedim.
Hmm.
Bir de böyle yerde şurada çektim attım. Cik cik daha.
Bu anaları mı?
O yok abi, sıka giren yavru o.
Öyle mi?
Hı hı. İşte kendini yere vuruyor. Kötü oluyor. Ondan dolayı o abi sıka giren kuş.
Sıka giren kuş bu mu? Dişi galiba bu.
Vallahi bilmiyorum ne de.
Dişi dişi. Takkalı beyaz güzelmiş ya.
Sıka girdi ya, iyi girdi.
Takkalı bunların anası babası ha.
Evet abi.
Baba çok güzel lan, gördün mü? Tam oyun kuşu tipi var he.
Abi o tüye girdikten sonra kanat sesini kaybetti ya. Ya o çat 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 diye kanat sesi vardı onun. Anlamadım ya. Tüye girdikten sonra böyle bir şey oldu yani. Yavruların da var kanat sesi.
Kanat tutulmuş olabilir.
Yani şöyle dikeliyor.
Başka ne
Mesela bir kanat ver abi şöyle.
Güzelmiş. Takla atıyor mu bu?
<laughs> Görmüyor. Bak. Şöyle bir ayağınla kişele bir bak.
Bu kuşu uçursan kanat sesi gelir yerine ama uçurmuyorsun.
Uçurmuyor. Korkuyorum kaybederim diyor.
Uçurursan gelir.
Şu hayvanlar gelsin ya şöyle.
Evet sevgili dostlar.
Sıktı olan bu değil mi?
Sıkı olan o abi.
Ha abi kanatları daha bunun gelmemiş ki.
O yere çakıyor kendini.
Öyle mi?
Uçuruyor musun bunu kanatla?
Bak bir şey var.
Düşmesin sonra.
Yo buraya çakılıyor zaten ya. Ondan korkuyorum, yazık hayvan kötü oluyor.
Ne yap? Çift mi attı abi? Çift mi atıyor? Çift atıyor. Ondan çakılıyordur.
Evet.
Normal atmadı dur. Sen bırak bakayım ben bir göreyim. Çift takla mı attı?
Kanatları kısa zaten ya.
Evet.
Yok ya şey yerden kaldıralım. Bak.
Tamam kaldır, çift takla mı atacak bakalım. Yürüsene lan zilli.
Ha işte böyle.
Ha yok abi, çift atmıyor, tek atıyor. Hayvan kendini çekemiyor da atıyor yere düşüyor.
İşte en büyük abiler de o. Bu.
Kanat sesi bu dişi galiba ya, dişi gibi.
Abimiz. Ablası. Dişi dişi.
Yuvayı da pek seviyor ha.
Bak şekeri güzel oldu.
Şekeri alıştırdın mı?
Aha. Bunu yavaş yavaş uçur. Bunu yo oradalar.
Beyazlar indi mi lan bu arada?
Buradalar baksana.
Lan şerefsizlere bak nereye gitmişler.
Bakayım şekeriye bakayım ya. Şekeri severiz biliyorsun. Uçuruyor mu bunu?
Hı?
Uçuruyor musun?
Ha uçuruyorum ya, bir saatini şey yaptı yani.
Öyle mi?
Tamamladı tabii tabii.
Atmayalım o zaman.
Yok şu anda 2 aydır falan uçurmuyorum işte, kanat falan bir.
Kanat direkleri de ne kadar geniş değil mi abi? Havada kalır, kanatları da tam.
Bu Kırıkkale kuşu mu bu?
Yok.
Bu nereden geldi?
Antalya'da bir abimiz getirmiş.
Bırakıyorum bunu yere.
Bırak bırak abi, şöyle
Bırak da insin şu.
Uçar mı?
bırak, şöyle bırak. Yok yok uçmaz.
Bozun gelmiş de bozun da nefes darlığı.
Gökhan abi gel kenara da beyazlar insin abi.
Bunlar iner ya.
Ya boz böyleydi. 2 gün önce de böyleydi. Limon damlattım ağzına.
Limonla olmaz o ya. Vibradox üretiliyor mu hala ya Mutlu?
Reprodoks mu?
He. Vibradox kesiyor bunu ya.
Üretilmiyor diye biliyorum abi. Durdu.
Var mı Ankara'da abi Vibradox?
Yok, ben hiç görmedim.
Pazarda vardır belki ya.
Abi çay için ya. Muhabbete daldık. Çayı unuttum.
Bu şekeri bayağı sıkar düşmüş ha.
Abi işte onu uçuracağım.
Bak sen ya. Paçaları da bolmuş. Nasıl nefes nefese kalıyor görüyor musun şuradan şuraya?
Ali abi sen ne zaman kuş getiriyorsun ya?
Beyazlar güzel.
Vallahi bilemiyorum ki ya.
Bir onları uçuracağım
Abi
Abi aç diye götürecek adam varsa Levent'i arayayım.
zaten şu anda.
Dur yarın bir konuşayım ben arkadaşla. Gönderebilirse onun adını verelim, o getirsin.
Levent getirsin. Serik'ten alırız.
aynen.
Lan sivriler burada bile buldu ya bizi lan.
Acayip var ya.
<laughs>
Ben gidersem sen bakar mısın birkaç tanesi?
Bakarız ya. Bir tane şey al. Bir tane damacana, bir de ona göre suluk.
Beşlik bir suluk yeter abi birkaç kuşa.
Ha?
5 litrelik yeter ya.
Beşlik de yeter kış. 10 gün gider rahat.
Bakarız ya.
Hallederiz.
Günlük zaten oralardayız yani.
Yemliyorum ya.
Geldiğinde zaten büyümüş olurlar.
Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Furkan kardeşimizin emeğine sağlık.
Adam bize masa bile kurmuş. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu zaruret değil. Mecburiyet de değil. Nezaket.
Evet.
Çağırdı çocuk bak. Bu ne lan?
Çin çubuğu.
Ne oluyor bu?
Yemek yiyorlar ya Çinler. Pirinç filan.
Adam. Bunu niye koydun? Furkan var mıydı bu burada?
Ne abi?
Bu.
Çekirdek 7'ye koydu abi. Çin çubuğu.
Ha, vardı ya öyle süs olsun diye koyduyduk onu.
Bu masa hep böyle duruyor mu burada?
Yo, aşağıdaydı bu. Ben çıkarttım işte yukarıya.
Biz geleceğiz diye.
Ha.
Allah seni de var.
<laughs>
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Seni de
Evet.
Çin çubuğuyla ne
tokmak mı?
Abi onu normalde kırmıyorsun.
yiyeceğiz? Kırmıyoruz mu?
Kırmıyorsun bak, onun mantığı orada zaten. Çin çubuğu bak, bu böyle sıkıştırıyor birbirine. Bak şöyle.
Tamam oğlum ben de böyle.
Wow. Bak nasıl biliyor.
Ha öyle mi? Tamam ben de böyle ya.
Bu Türk usulü.
Ha?
Türk usulü.
Türk usulü bu da.
<laughs>
Bana atıyoruz.
Ben biliyorsun haftada bir Çin restoranına gitmeden uyuyamıyorum. Muhakkak giderim.
Ben cahilim. Ben Erzurumluyum birader.
<laughs> Sen de sushi yiyormuşsun abi.
Ha.
Geçen havyar almışsın 100 gram 20 bin liraya.
Aman ya. Oğlum sen de siyah.
<laughs> Aziz Allah.
Aşağısı kurtarmıyor abi.
Hı.
Furkan'cığım bir mesajın var mı takipçilere?
Kanala abone olmayı unutmasınlar.
<laughs>
Hepinizi seviyorum. Sayıyorum. Allah'a emanet olun.
<laughs>
Görüşürüz ya, bizden bu kadar.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Furkan'ın kanalına aşağıya linkini atacağım. Furkan da benim Altuni'yi görmüş geçen. Telefonu yeni aldığım için yok, daha gelmedi.
Daha gelmedi mi sana? Senin orada, senin çatıya doğru gitti ya.
İşte çatıya doğru gidiyor da geri geldi. <laughs> Benim çatı hariç bütün çatılara gidiyor. İnşallah yakında bulacağız gibi ölmeden.
Yasin var bizim orada bir. İnerse ona iner.
Ha.
Benim buradan o gördüğünüz bütün kalabalığı, hı?
O A101'in karşısındaydı değil mi?
O kalabalığı, bütün gördüğünüz kalabalığı ona gönderdim.
Hmm.
O zaman oraya inmiş olabilir.
Burada bu işte şey belli başlı kuşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Az olsun.